Nurcan Kaplan ve Nezire Demir dosyasında tanzim edilen iddianamenin kendisi aslında klasik bildiğimiz yine kadına şiddet dosyaları ve kadın cinayet dosyalarından hiçbir farkı olmadan eril bir zihniyetle tanzim edilmiş ve kesinlikle bu eril zihniyetin bir yansıması olarak görülen özensizlik halinin olduğu çok açık, çok net bir şekilde iddianamede görülüyor. İddianamenin kendisinde Tarık Kaplan'ın açık beyanlarının olmasına rağmen açık, net bir şekilde ben gittim ve onlarla görüşmek istedim ve hayatlarına son vermek istedim şeklinde açık bir beyan olmasına rağmen Nezire Demir yönünden tanzim edilen dosyada neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama, Nurcan yönünden ise hayata kast, insan hayatına kast yönünde iddianame tanzim edilmiştir. Ancak söz konusu iddianamede iki hususun çok göze çarpar olduğunu çok açık, çok net bir şekilde dile getirmek isterim. Bu yönüyle ben bizler iddianamenin eksik tanzim edildiğini düşünüyoruz. Zira birinci nedenlerimizden bir tanesi, ilk nedenlerimizden bir tanesi şu ki Nezire Demir açık, net bir şekilde iki el ateş ediliyor. Nezire Demir'in hayatına bir kast vardır. Öldürülmek isteniliyor yolun ortasında. Pervasız bir şekilde bir erkek bir kadına yolun ortasında bir saldırıda bulunuyor. Ancak tanzim edilen iddianamede bu kadar açık, bu kadar net bir beyan olmasına rağmen ve görgü tanıkları olmasına rağmen tuhaftır ki iddianamede ağırlaşmış, netice sebebiyle ağırlaşmış yaralamadan iddianame tanzim edilmiş. Bu da yetmezmiş gibi üstüne de şu denilmiştir. Aslında sanığın Nezire Demir'i öldürme gibi bir olanağı vardı. Olanağı olmasına rağmen aslında Nezire Demir'i öldürmedi. Tamamıyla söz konusu sanığı çok fazla galiba insaflı olduğunu düşünüyor iddia makamı. Bu yönüyle çokça eleştirilecek ve kabul edilemeyecek bir iddianamenin olduğunu belirtmek isterim. Zira orada sanığın kendisi çok açık, çok net bir şekilde Nezire Demir'i öldürmek istemiştir. Akabinde eşini öldürmek maksadıyla Nurcan'a saldırmaya çalışmıştır. Bir şekilde kendisini kurtarmak için bir markete sığınan Nurcan'a iki el ateş edilmiştir. Uluk bölgelerinden yaralanmıştır. Ağır, 6. derecede ağır derecede diyebileceğimiz bir şekilde de yaralanmıştır. Nurcan uzun bir dönem tedavi gördü. Hali hazırda halen vücut fonksiyonları istediğimiz düzeyde değildir. Hali hazırda halen kendi bedenini istediği şekilde kullanamamaktadır. Çok ciddi bir fonksiyon kaybı meydana gelmesine rağmen iddia makamı yine bu hususu gözetmemiştir. Bu hususlara hiç değinmemiştir.
Burada kasıt unsurunu her ne kadar öldürmeye yönelik olduğunu belirse de bir tasarlama unsurunun olmadığına, olup olmadığına ilişkin herhangi bir değerlendirme yapılmamıştır. Ve çok özensiz diyebileceğimiz bir iddianame tanzim edilmiştir. Bu her iki yönüyle, iddianamenin bu her iki eksik yönüyle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yanlış tanzim edilmiştir, doğru tanzim edilmemiştir, özensiz davranılmıştır. Bu çok açık, çok net bir şekilde görülmektedir. Sanığın kastı ve bu kastını gerçekleştirirken tasarlayarak Nurcan Kaplan'ı öldürmeye yönelik kastının olduğu çok açık, çok net bir şekilde anlaşılmaktadır. Zira hiç kimse bir insan ile görüşmeye giderken üzerinde silahla gitmez. Üzerinde silahla bir kişiyle görüşmeye giden sanık yönünden bir tasarlama kastının olduğu çok açıktır. Nezire Demir yönünden ise netice sebebiyle bir yaralama değil, hayır. Sanığın kendisi çok açık bir şekilde beyan etmektedir ki Nezire Demir de öldürmek istemiştir. Yani Nezire Demir yönünden bir öldürme kastı varken Nurcan Kaplan yönünden ve de aynı kastın olduğu ve bunun da tasarlanarak bu kastın olduğu çok açık, çok net bir şekilde anlaşılmaktadır. Bu yönüyle ben iddianamenin çok eksik tanzim edildiğini, özensiz davranıldığını açıkça belirtmek isterim. Ha bununla birlikte şu hususu da belirtmek isterim ki Nurcan'ın birçok defa korumaya yönelik, yani sanıktan korunmaya yönelik bir başvurusu olmuştur. Tam 12 başvurudan bahsediyoruz. İhlallerle birlikte 12 başvurudan bahsediyoruz. Bu başvurulara rağmen yine bir kadın kamu idaresi tarafından maalesef ki korunamamıştır. 12 defa başvuru az diyebileceğimiz bir şey değildir. Bir kadın sürekli olarak bir erkek tarafından bir şiddete maruz kaldığını, bu şiddetin önlenmesi amacıyla kamu idaresine başvurularda bulunmuştur. Ancak buna rağmen yine korunmamıştır. Yine korunmamıştır ve yine korunmamıştır.